Arkadaşlar, suyunu sıkıp kaynama noktasına getirdiğimiz üzüm suyumuzu çökeltip daha berrak bir su haline getirebilmek için özel pekmez toprağımızı üzüm suyumuzun içine ekliyoruz. Eklediğimiz anda köpürmeye başlayan bu tortuyu iyice karıştırdıktan sonra yüzeye çıkan tortuyu hemen alıyoruz. Bir miktar taşması normaldir. Suyumuzun kaynatma öncesinde berraklaşması ve çökelip daha berrak bir su haline gelmesi için bunu yapmamız gerekiyor. Üzüm suyumuzda tepkimeye giren toprak, üzüm suyundaki tortuyu yukarıya çıkarıp daha berrak bir su haline gelmesini sağlıyor.